Selam. Bu videoda nasıl bedava Robux alabileceğinizi göstereceğim. Tek yapmanız gereken basit görevler yapmak. Bu arada hepinize çok teşekkür ederim. altı bin abone olduk, hatta yedi bin abone olmak üzereyiz. Bende taktikler tükenmez. Atacağım videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Abone olduysanız videoya geçiyorum. Gireceğimiz uygulama Bring A I ve G P T ile sohbet. Play Store'dan indirebilirsiniz. Linkini de açıklamaya ekleyeceğim. Şimdi uygulamayı açalım. Devam et basın. Üstteki profil resmine basın. Oturum açmak. Oturum aç deyin. Burada Microsoft hesabınıza giriş yapmalısınız. Eğer hesabınız yoksa alttaki bir hesap oluştur yazısına tıklayın ve istediklerini yazın. Giriş yaptıktan sonra uygulamalar a basın. Rewards basın. Robux almak için bin beş yüz puan toplamalıyız.
Artlist dot i o.
Çok kolay bir şekilde puan toplayabilirsiniz. Buradaki günlük giriş bonusunu toplayın. Buradaki görevlerin üzerine basın. Puan geldiğinde geri dönün.
Music licensing reimagined.
Bu görev için dolana kadar rastgele bir şeyler aratın. Bu görevde de haberlerde gezinmemizi söylüyor. Puanları bu şekilde toplayabilirsiniz, oldukça basit.
Artlist dot i o.
Şimdi size Robux'u nasıl alabileceğini göstereyim. En alta inin, puanlarınız kullanın yazana basın. Roblox'u seçin. Burada birçok miktar var.
Music licensing reimagined.
Miktara göre puan değişiyor. Puanlarınız hazır olduğunda buradan alacaksınız ve size Gmail'inize Robux kodu gönderecek. Benim almama çok az kaldı. Robux'u aldığımda sizlerle Shorts videosu olarak paylaşacağım, takipte kalın. Videomu daha sonra izleyecekler için bir şey söyleyeyim. Bazen Roblox seçeneği olmuyor çünkü stokları yeniliyorlar. Siz puanlarınızı kasın gelince alırsınız. Evet, bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz like bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.